Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Toca Boca'da küçük hayvanları bulacağız. Ay, normalde açılmış ben Hemen açıldı. Mutluyum. Hemen bastım açıldı. Şimdi yanlışlıkla bir şey yaptım galiba. Bugün sizlerle küçük hayvanları bulmuş. Bir daha önceki videomu şey yapmış mıydım? Hatırlamıyorum. Neyse. Bu videomda yine küçük hayvanları bulacağız. İlk önce çok merak ettiğim buradaki küçük hayvan, bu yere girecekmişiz. Ve orada küçük hayvan çıkacak. Şimdi bu açılsın. Biraz burada çok fazla durdurup açmak zorunda kalacağım. Çünkü anam sesi kız, video çekiyorum. Çok fazla böyle durup zorunda kalacağım. Çünkü yükleniyor. Aşırı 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 fazla yoruyor. Bilmiyorum onlar nasıl yapıyor montajını. Pek de yapıyorlar da ben pek de bilmiyorum. Neyse önemli değil. Durdurup açılınca geri gelirim. Açıldım açamadım. Geri gelirim söz. Arkadaşlar açtım ama üf, Allah rızası için bak baştan başlatacaksınız, ben sizi döverim. Açtık. Burada küçük teyze böyle şey yapıyoruz değil mi? Kapatacağız ve tada, çok tatlı ölürüm. Bunu kendi karakterimin böyle. Tatlı değil mi? Ben bayıldım. Şimdi ikincisine almaya çıkacağız. Yine yükleniyor, yine yükleniyor, yine yükleniyor. En azından bıkmadım mı abla diyeceksiniz. Bıkmadım, bıktım, bıktım. Bıkmadım diyecektim. Hemen bitsin mi? Şu anda biraz sohbet mi edelim? Arka... Arkadaşlar yanlışlıkla kapattım. Kapanmış mı? Sürüyor hala. Neyse. İşte böyle. Çıktık. Sohbet edecektim. Bir şey oldu. Neyse arkadaşlar yaptım işte. Şimdi ikinci yere gideceğiz. Burası. Çok tatlı bir yer burası da. Şimdi burası açılırken ben, ben sizinle biraz sohbet edeceğim. Arkadaşlar ben hastalandım bugün nedense. Bir anda kaşlarımın üstünde sanki bir şey kazıyormuş beynimi. Beynimi kazıyormuş bir tane küçük yeri. Karnım ağrıyor, ağlıyorum. Sesim, boğazım ağrıyor. Yemek yemedim. Annem yemek koydu. Biraz daha yani iyiydim yani, kötü değildim çok da. Ama biraz çok ah burada unutmuşum. Aslında bunun yerini göstereceğim. Bu normalde aşağı inelim. Böyle hastaydım. O yüzden de bu normalde buradaydı. Hatta bunu açabilirim. Bakın çok tatlı.
Mesela bunları çıkacağız şimdi. Neyse. Çünkü ben neden bozayım ki? Ama bazı yerlerini gerçekten düzeltmeyi beğeniyorum. Toca Boca oyuncusu olarak. Ve bu da çok tatlı. Şimdi öbür yerlerini gezerken devam edeceğim. Acımaya başladı. Sonra ben yemek yemedim. Birazcık oturdum. Sonra annem bana yoğurt döktü. Ne, nasıl ağrıyor dedi. Kusura bakmayın bak, sizi korkutmak istemiyorum aslında ama ben birkaç gün önce annem söyledi, dedi ki Meksika'da bir tane hastalık çıkmış. Bir tane böcek varmış. Böcek mi bir şey mi? Burnumuzdan giriyormuş. Beynimizde geziyormuş, tamam mı işte. Gezdiği için de beynimizde şey oluyormuş. Beynimize giriyor böyle, damarlarımızı falan kesiyor. yüzde doksan dokuz ilaçı yokmuş ve yüzde doksan dokuzları yüzde doksan dokuza ölüyormuş yani. Ben de korktum, anneme sordum. Türkiye'de var mı yok mu? Türkiye'den Meksika'ya uçarak mı geliyorlar dedim. Ben de güldüm tabii ki de. Neyse böyle. Sonra acımaya başladı. Yoğurt yedim. Biraz önceden ben gösterdim. Yine yoğurt. Şimdi size gidelim. Burada bunu içiyoruz. Böyle. Şimdi çok tatlı. Bunun tatlılığı şaka mı? Ya hileli olanları şu anda çok güzel bir şey veriyorum. Neyse bassam. Tamam. Açık kalsın. Şimdi yerlerini geri koyalım. Çünkü bozdum. Hı. Aşırı tatlı değil mi? Bir daha göstereceğim sizlere. Nerede? Şefimiz bir gün şef seçimleri onda. Çok tatlı. Çok tatlı. Arkadaşlar kaydediliyor yazısından ge- bitirip geliyorum hemencecik. Bak hemencecik. Arkadaşlar hemen kaydediliyor yazısı gitti ve ben geldim. Yap. Şu olaydan canım sıkıldı. Buraya girdim. Doğru. İnşallah doğru yerdeyim. İnşallah doğru yerdeyim. İnşallah doğru yerdeyim. Çünkü banka üç mü dört mü katlı? dört katlı evet. Üf, ya canım sıkıldı. Sinirim de bozuldu şu anda. Açma. İnşallah doğru kattayım. Çünkü çok güzel bir şey. İnanılmaz güzel bir şey. Bu gelsin, geri dönerim. Arkadaşlar açıldı banko diye bir yere gelecekmişiz. Bak baştan başlanırsa çok gebertirim. Böyle sorunlar var tablette. Şimdi buraya açayım, burayı açayım, burayı açayım, burayı açayım. bir, iki, üç. Ha, daire bu, bu, üçgen.
Nerede? Ha, buldum. Ve ne? Oha, şaka mı? Bu neredeler? Neredeler? Şaka mı? Burada bakın. Geri kapansın. Anahtarlar kayboldu. Şaka mı? Neredeler? Bir daha yapacağım. Burada kediş var. Hmm. Niye bunu buldum da o kilit nerede? Çok merak ettim şu anda da. Onu başka videomuzda yapalım bence. Burada yok değil mi? Yokmuş, tamam. Güvendim ki de buldum bunu. Bu arada ben bunu izledim. Size şey yapmadan önce. Şurada dört tane biriktirdim. Çok mutluyum. Alkış. Ve kendime alkış alkış alkış. Şimdi bu kaydediyoruz bitsin, geri geliyorum. Şimdi arkadaşlar yine duruyor. Ya ben size açıyorum. Duruyor, geri açıyorum. Şimdi neredeyiz? Hiç bulamıyorum şu anda. Buraya giriyoruz. Girdik. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Çok heyecanlıyım. Of ya, bu kadar gizemi bekliyor muydunuz siz de? Kaç saniyelik açtığımı şu anda aşırı merak ediyorum. Ama merak etti. Merak etmiyorum da. Ve bir sürü minnoşlarım olacak. Ve bin tane falan minnoşum oluyormuş. İnanamıyorum. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Dur, bir şey yapmadım, tamam, okey. Şimdi bu kaydediyoruz, bitsin, geri geliyorum, tamam mı? Söz, söz. Bitti bitti. Tam kapatacaktım arkadaşlar, valla kapatmadım. Bunu alacakmış. Bana Oha. Oha. Ya bu ne tatlılığı şaka. Ya çıldıracağım şimdi. Kendi karakterimden tamam. Bana bir saniye kalmış. Burada yok, yok değil mi? Karakter yapmayacağım şu anda. Çıkalım. Çok mutluyum. Öbürlerine şey yapıp kaydediliyoruz. Ondan sonra geri geliyorum. Arkadaşlar yemin ediyorum çıktım geri girdim. Neyse. Şimdi yani İstediğim yer. Nasıl? Arkadaşlar burada da çok tatlı bir gizem var. Ve bu gizem, bu gizem değil aslında bu. Yani buraya giren herkesin görebileceği bir yer işte. Yani gizem derseniz yani yalancısınızdır yani. Aslında başlığına gizemli şey, Toca Boca gizemleri yaz, yazdım. Yazacağım aslında şu anda. Ve şu anda aa, bakın. Ben bunu almak istiyorum. Ne? Şaka mı bu? Evet, şu an. Çok tatlı ve burası uçak yeri olduğunu hala bilmiyordum. Bir defa bakıyorum ve burada taksiler var. Dur, acaba taksiye binebiliyor muyuz? Bu yaşlı Minnoş'u bindirmeye çalışacağım, bilmiyorum. Ama olsun, böyle video falan çekiyoruz. Tabii Almanya'ya şey gidişimizde de buradan çıkacağız, merak etmeyin sen. Bir şeyimiz yok değil mi? Kesinlikle yok. <laughs> Bunu açalım. E, tamam işte sonra. Dur burada makyaj eşya ne? Merak ettim, merak etmiştim de. Neyse. Ben ya ben neden kapatacaktım? Çok güzel. Arkadaşlar çıldıracağım. Kaydediyoruz, sonra geri döneceğim. Gerçekten geri döndüm. Ama illa buradan çıkmazsak bizim yani bizi kabullenemez bu şey. Tabi buraya girin. Tamam mı? Ne kaydediyor, yükleniyor, kaydediyor aslında. Çıkıp çıkıp durmayacağım ama şey çıkarken yapacağım onu. Çünkü birazcık sohbet edebiliriz yani diye düşündüm. Burada da yine uzaylı robot gibi bir şey var. Of, çok mutluyum ya. Benim böyle benziyor. Ben bunu almıştım ya. Almamışım. Bakın burası böyle küçük bir yer. Buraya dokunuyorsunuz açılıyor. Ve hatta buraya gidebiliyoruz. Şu bir şeye yedirmeye çalışıyorum. Görmüş gerçekten. Ben de şey yapacağım. Ve onun arkasında bir tane şey var. Ve bak bu minnoşu da buldum.
Anne tamam. Benim evimi gösterebilir misin önce?
Evet. Tabii ki de. Şu anda benim videom başka. Arkadaşlar şu anda iki, dört, altı, yedi tane minnoşum oldu.
Hani gösterecektin? Hadi bay bay. Ben bir ay sonra kanalımı açacağım.
Evet, videonu çekiyorum da bir ay sonra hepsini şey yapacağım.
Evet, yükleyeceğim bir ay sonra.
Ve bir şey geldi. Ben kaydediyorum, sonra geri döneceğim. Geri döndüm, yine onu yapmam lazım. Yoksa bu şeyin adı böyle oluyor. Evet. İkinci kata gidiyoruz. Çok güzel burası da. Burada böyle bilmiyorum yoga, burada yoga yapılan yer var ya. Yoga yapan bir tane şey göreceksiniz minnoş. Onların adı ne? Yorumlara yazar mısınız? Adını hiç bulamıyorum. Yo çok mutluyum. Kaç gündür video çekmememin sebebi hastayım dediğim gibi videomun başında. Neyse neyse boşver. Geldik. Hoş geldik biz kendimize. Burada yoga yapan kadınlar var biliyorsunuz. Ve böyle açıyorsunuz. Ne? Şaka mı? Bu gidiyor mu? Yapıyor mu? Çok güzel yapıyorsun ya kızım. Ama sekiz tane var. Şaka mı? Çok mutluyum. Ağlayacağım. Ağlayayım mı ben? Ondan bir tane tişörtümüz kalmış mı? Kalmış. Bu tuvalette neden para topluyor? Tuvalet paralında değil mi? Bu çok güzel. Neyse. Açtık mı? Açmamışız. Şimdi buradan çıkalım ama buraya mı yerleştirdik? Para neyse. Çıkalım. Kaydediyorsunuz sonra hoşçakalın. Yine açtığımda neden her açtığımda böyle olacak? Çıldıracağım ben şimdi. Şimdi okula mı açsam? Okula başlayacağım ya, okulun daha tatlı şimdi. Keşke oradan çıkmasaydım çünkü unuttum. İkinci kata çıkmam lazım. Çünkü ikinci katta da çok tatlı bir şey var. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Çünkü çok tatlı, çok tatlı. Yerim ben siz. Yerim ben sizi. Ya gerçekten buluyorum ya. Bir gün çok güzel bir gün ya. O kadar minnoş buluyorum. Bak bitip gelsem mi? Onu da bilmiyorum. Çok açılmasını bekleyelim. Ne geleceğiz? İnşallah yanlış yere değiliz. Yanlış mı yerdeyiz yoksa? İnşallah değiliz. İnşallah değiliz. Değilmişiz.
Basacaksınız. Bir. Hemen de kapatayım bence. Çünkü gizli yerimizi kimse görmemeli. Şaka mı? Oha. İnsanların eli doktor şu anda. İşte burada. Oha. Ne ne? Yok, kurban olurum ben size, kurban olurum. Tatlı değil mi? Bir tane dünyanın en zeki adamı galiba. Ve çok tatlı gözüküyor. Yerim ben sizi. Kılı. Neyse. Hadi hemen ikinci katına. Üf ya ya. Bu arada bazı yeni güncelleme gelmiş ya o toka bokalara yani. Normal toka bokalara veya para şeyle parayla alanlara. İşte gelmişti ya. Ya bizim hileli toka bokalarımıza da gelsin. Şu yükleniyor yazı kaydediyor ve yükleniyor yazısından neden canım sıkıldığını da söyleyeceğim. Çünkü sadece renk değişikliği oluyor. Şimdi başlayalım. Buraya geleceksiniz. Da böyle bir kart bulacaksınız. Alamıyorum ilk başta ama sonra aldım. Ve buraya gelecekmişiz. Yapışacakmışız. İşte böyle. Bu altta kalsın. Bu da altta. Bu da üstte. Ne? Ne? Ve aynı şekilde bunu getirebilir miyiz? Deniz kızı yaşıyormuş burada. Deniz kızını getirelim. Çok minnoş ya. Minnoşluğun ötesi bu. Başka boş elleri olan karakter bulamıyorum. Bak, o kadar buldum ki kaç tane buldum bak. Kaç tane buldum, bayağı bir buldum. Yoksa burada mı kapatayım? Başka bir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane bulduk bugün. Bence bugün yeterli. Hemen çöpe gidelim. Çöp, çöpe gid-, çöplüğe gidelim. İkinci partta da bir yirmi tane mi bulalım? on tane mi? Kaç tane ikinci partta kaç tane bulalım bilmiyorum. Ama yazacaksınız bazılarınız yüz tane abla. Ee, neydi? yirmi ve altı, yani en fazla size yirmi bulabiliyorum. Çünkü videolar çok uzun oluyor. Yoksa ve ben uzun videoları pek de sevmiyorum. Kesinlikle. Bu arada yalan atıyorum. Bana inanmayın. Üf ya çok güzeller. on tane bulduk ve hepsinin çok gizli, gizli yerlerdeydi. Ve şok edecek yerlerdeydi sizi ya. Kurban olurum. Kurban olayım. Kurban olayım ben sana. Kurban olayım. Kurban olayım. Üf, neyse neyse hadi açın artık gözünü seveyim. Arkadaşlar bir de yükleniyor hızlı. Sanki düzeltmişler. Buraya saat koyunca. Annem burayı böyle renklendiriyor. Çizgilerinden zaten bıktım. Geldik. Burada başka deneyler yapmaya çalıştım. Ama deneylerimin hiçbiri olmadı söyleyeyim. Üf, çok tatlılar. Çıldıracağım. Daha bitmiyorlar. Bitmiyorlar. on tane vardı değil mi? Bunları dizelim. Şuraya boş bırakmıştım. Neden bıraktığımı da bilmiyorum. Ya bunlar sadece bu kadar değiller bu arada. Benimki hileli ya. Benimki sizinkisinden bin kat daha fazla fazla. Gözlük taktım. Lan bu resmen boy oldu. Cool boy. Aslında bunu küçük diye birazcık buraya yanaştırabilirim. Ve burada yanaştıracağım yer yok ki. Ve küpü buldum. Şaka mı? Kaka, kakalısı da vardı da kakalısını çöpe attım yanlışlıkla ve böyle bir şeydi. Dur. Bunların, bunun üçüsünden birisi elindeydi böyle. İşte bu. Ben bunu arıyordum. Kakalısını da buldum. Bir tane daha atmıştım. Ve hayalisi şöyleydi. Bir tane hayallisini yapmaya çalışıyordum.
Neyse herhalde başka bir karakter. Şu anda böyle sizinle bir tane daha yapmış oldum. Bir tane daha atmıştım. Ressamlısı mıydı? Bakayım. Evet ressamlıydı. Ama hangi ressamlıydı? Pek de hatırlamıyorum. Ha, bu ve pizzaydı. Evet bu ve pizzaydı. Bulmuştum, tamam mı, yapmıştım. O sırada şu anda yapabiliyorum. <gasps> Yemin ederim buydu. Şaka mı? Yine sizinle yaptım. Şu anda size on iki tane yaptım. Hayırdır? Şaka bu. Değil mi? Başka burada bununla bir tane şeyi karıştırıyorduk bir de. Ama hatırlamıyorum. O yüzden de başka videomda hoşçakalın diyeceğim. Hangisi desin karakterdesin? Ben pijamaylayım. Arkadaşlar kusura bakmayın pijamaylayım. Çünkü pijama partisi videosu gelecek sizlere. Heyecanlı mısınız? Evet diyeceksin. Yorumlara heyecanlı yazın. Ve kaç tane başka kaç tane yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir gün çok mutluydum. Hasta olsam da yine pijama giydim. O yüzden de hasta olduğumu belirtmek için. Neyse böyle çok tatlı bir sürü minnoşumuz oldu. Bir tanenin nereden çıktığını göstereceğim. Bu minnoşumuz Bu minnoşumuzu çöpte burada bulabilirsiniz. Yani bazıları aşırı kolay. Bir gün size tamamen on iki tane göstermiş. Normalde on tane gösterecektim ama sonra da iki tane daha yaptım. Çok mutluyum. Böyle gördüğünüz gibi kaç tanemiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunlar değilmiş. Ben bunu öğrendim. Bunlar yokmuş. Aslında bunu da buraya sıkıştırabilirim. Ama kakalısı çok büyük. Kulakları gözükmüyor. Bunları çöpe atacağım çünkü bunlar değilmiş. Bazıları yorumlara geldi. Çok güzellerdi. Size çok teşekkür ediyorum. Başka videomda hoşçakalın. Sizi öpüyorum. Bay bay. Başka videoma hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.